Bir yerde çocuklar açlıktan ölürken başka bir yerde milyarderler servetlerine servet katıyor. Birine göre tesadüf, ötekine göre kader. Ancak bazıları olan bitenin rastgeleliğine razı olmaz. İşte tam burada bir isim çıkıyor karşımıza. Gottfried Wilhelm Leibniz. Yaşadığın dünya, olabileceklerin en iyisi. İlk duyduğunda kulağa kibir gibi geliyor veya saflık. Hayır. Çünkü onun aklı, Tanrı inancı, matematiksel kesinlik ve evrensel adaletin iç içe geçtiği bir saat mekanizması gibi. Her çark yerli yerinde. Hiçbir şey boşuna değil. Hiçbir şey başıboş değil. Hiçbir acı anlamdan azade değil. Ama buraya kadar geldiysek bir şey net. Bu dünyada her şeyin bir nedeni olması bizi teselli etmeye yetmiyor. Neden bu kadar çok acı çekiyoruz? Dünya bu kadar karmakarışıkken nasıl oluyor da her şey böyle? Şimdi gelin bu soruya Leibniz'in gözünden bakalım. Ne diyordu Leibniz? Eğer bir tanrı varsa bu dünya başka türlü olamazdı. Evet, kulağa çılgınca geliyor değil mi? Ama burada durup biraz derine inelim. Leibniz'in kırılgan monadları sonsuz bir aklın kusursuz mimarisiyle dans ediyor. Ve o ısrarla şunu söylüyor. Bu dünya mümkün olanların en iyisi. Şimdi bu fikri biraz kurcalayalım. Leibniz'e göre evren maddelerden değil monadlardan oluşur. Monatsız bir gerçeklik tasavvur etmek bile mümkün değil. Peki nedir monad? Atomdan daha küçük, düşünceden daha derin bir varlık ilkesi. Fiziksel bir boyutu yok. Fakat her şeyin özünü barındırıyor. Örneğin, bir taşın içinde gizlenen bilinç, bir yaprağın sessizce taşıdığı düşünce. Bu varlıklar evrendeki sessiz tanıklardır. Leibniz der ki, her monad evrenin küçük bir aynası. Sen bir monatsın, ben de öyleyim. Albert Camus da, bir kuşun ötüşü de. Ama bir şey var, monadlar birbirine dokunmaz, etkileşmez, itmez, çekmez, çarpışmaz. Bütün evren kusursuzca akort edilmiş bir orkestra gibi. Her monad kendi notasını çalıyor. Ama hiçbiri diğerinden haberdar değil. Bu düzenin adı önceden kurulmuş uyum.
Tanrı, evrenin başında tüm monadları senkronize etti. Şimdi her biri kendi yolunda ilerliyor. Tıpkı saati kurup masaya bırakan bir saatçi gibi. Leibniz'in tanrısı araya girmez. Leibniz şöyle diyor: her şeyin bir nedeni var. Her olay bir sebebe, her düşünce bir dayanağa bağlı ve bu zincirin ucu Tanrı'ya uzanıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Bir çocuğun ölmesi, bir yıldızın doğması hepsi aynı matematiksel zorunlulukla gerçekleşir. Tesadüf diye bir şey yok. Kaos mu? O bile sistemin bir parçası. Bu düşünce ilk bakışta bizi büyüler gibi. Evren anlamsız değil. Bir düzen var, bir sistem. Ama sonra bir karanlık çöker içimize. Benim seçimlerim ne olacak? Her şey zaten yazıldıysa ben neden yaşıyorum? İşte burada Leibniz'in felsefesi soğuk bir ayna gibi karşımıza dikilir. Özgür irade mi? O, Tanrı'nın önceden hesapladığı bir özgürlük. Yani senin seçtim dediğin her şey, sonsuz olasılıklar içinde en iyi senaryo olarak zaten kodlanmış. Bu seni özgür mü kılar, yoksa sadece iyi bir oyuncuya mı dönüştürür? Muhtemelen Camus burada haykırır ve saçma derdi. Ama Leibniz usulca fısıldıyor. Uyum içindesin, anlam orada. Yine de anlam hep Tanrı'nın gözlerinde kalır. Sen göremez, bilemezsin. Sadece inanırsın. Ve sonra Tanrı susar. Her zaman olduğu gibi. Leibniz'in en çarpıcı ve en tartışmalı iddiası: bu dünya, mümkün olan dünyaların en iyisidir. Bu tek cümle, binlerce sayfalık sisteminin özü. Hem bir umut ışığı hem de bir felaketin tohumu. Bir çocuğun enkaz altında kaldığını işittiğinde ya da bir annenin evladını toprağa verdiği anı seyrettiğinde hala bu dünya en iyisidir diyorsan, o halde şu soruya hazır olmalısın. Ne zaman acı, sistemin doğal parçası olmaktan çıkıp bir anormallik olarak görülecek? Acı normalleştiğinde merhamet nerede başlar? Leibniz burada estetik bir kaçış sunuyor. Acı, bütünün bir parçasıdır. Karanlık olmadan ışığın anlamı olmaz. Acı olmadan iyilik de var olamaz. Bu, acıya felsefi bir makyaj. Anlam yüklemek acıyı katlanılır kılar. Ama bir o kadar da tehlikeli. Çünkü anlam verilen acı, sorgulanmayan zulmün kapısını aralar. İşte bu yüzden Voltaire öfkeyle saldırır. Candide kitabında Leibniz'i Pangloss adlı saf bir filozofla taşlar. Dünya yanarken her şey mükemmel diye mırıldanan bir ahmak. Peki haklı mı Voltaire? Belki. Ama Leibniz'in derdi bu değildi. O, Tanrı'yı aklamaya çalışıyordu. Çünkü eğer bu dünya kötü bir planın ürünüyse Tanrı ya kötü niyetli ya da beceriksiz.
Leibniz bunu reddeder. Ona göre Tanrı, iyi, bilge ve sonsuz aklın ta kendisi. Ama burada bir paradoks doğuyor. O halde kötülüğü kim tasarladı? Sessizlik büyür ve felsefe acının estetik gölgesinde boğulur. Leibniz sadece bir metafizikçi değildi. Bir matematikçi, bir mantık ustası ve belki de zamanının ötesinde bir dijital devrimin habercisiydi. Bir makine hayal etti. Düşünen değil, hesaplayan bir makine. Çarklar ve dişlilerle işleyen bir bilinç prototipi. Calculemus, dedi Leibniz. Hadi hesaplayalım. Bu söz sadece cebirsel işlemleri değil, aklın mantığını da kucaklıyordu. Tüm anlaşmazlıklar yeterince zeki bir makineyle çözülebilir. Bilgisayarın tuşlarına her bastığında bil ki Leibniz'in gölgesi arka planda dolanıyor. Onun ikili sayı sistemi, birler ve sıfırlar, bugün her dijital cihazın temelini oluşturuyor. Bir filozofun rüyası bugünün algoritmalarında hayat buluyor. Ama bu bilgi aşkının gölgesinde bir karanlık yatıyor. Leibniz'e göre bilgi, evrenin yapı taşı. Bir gün her şey, evet her şey hesaplanabilir olacak. Ahlak, duygular, seçimler, hatta özgürlük bile. Peki o halde soralım o zaman. Hesaplanabilir bir evrende özgürlük mümkün mü? Eğer her şey yeter sebep ilkesine bağlıysa, her olay bir önceki nedenin zorunlu sonucuysa, biz sadece bir denklemdeki bilinmeyenler miyiz? İşte bu yüzden Leibniz'in zihni hala günümüz yapay zekalarının içinde dolaşıyor. Cümlelerin ritmi, fikirlerin dizilimi, karar alma süreçleri, hepsi rasyonel bir evren hayal eden o çılgın, tutkulu mirasın parçası. Leibniz'e göre Tanrı, her monadı, her nedeni, her ihtimali bilen sonsuz bir akıl. Ama bu akıl bizim bildiğimiz gibi değil. O sadece her şeyi bilmekle yetinmez, her şeyi seçer. Tanrı sonsuz sayıda mümkün dünya arasından en iyisini yaratmaya değer buldu. Bir kozmik editör gibi milyarlarca senaryodan yalnızca birini, bu evreni gerçeklik sahnesine koydu. Peki bu evren gerçekten de en iyisi mi? Acıyı düşün. Çürüyen bedenleri, ölen çocukları, boşalan gözleri, yakılan kitapları. İçimizden geçen fısıltı, hayır, bu en iyisi olamaz. Fakat Leibniz itiraz etmez. Ona göre kötülük bile hesaplanmış bir gereklilik. Fiziksel acı, metafizik iyiliğe hizmet eder. Bu seni rahatsız ediyor mu? Etmeli. Çünkü Leibniz'in tanrısı, acından sonra sana merhametle dokunan bir figür değil. O zaten seni o acıyı yaşayacağını bilerek yarattı.
Ve bu düşünce seni ya uçsuz bir teslimiyete sürükler ya da korkunç bir başkaldırıya. Ama şimdi garip olanı söyleyeyim, Leibniz bu sistemin içinde insanı küçültmez. Aksine insanı Tanrı'nın yansıması olarak görür. Her monad evrenin bir aynasıysa, insan monadı, yani sen, Tanrı'nın sonsuz zihninden bir kıvılcımdır. Sen sadece etten bir beden değilsin. Sen evrenin kendini fark etme biçimisin. Bundan daha büyük bir kutsama olabilir mi? Ya da bundan daha ağır bir sorumluluk. Leibniz'in evreninde kötülük bir hata değil, zorunlu bir detay. Tanrı, iyiliği maksimize edip kötülüğü minimize ederek bu evreni seçti. Bu ne demek? Tanrı kötülüğü silmez. Çünkü bu daha kötü bir sonuç doğurur. Bir sanat eserini düşün. Bembeyaz bir tuvalde hiçbir şey göremezsin. Ama bir gölge, bir çatlak, bir karanlık iyiliği görünür kılar. Leibniz'in kötülüğü bu, iyiliğin fonu. Bir dramı anlamak için trajedi gerek. Zaferi kutlamak için mağlubiyet yaşanmalı. Yine de insanın içinden bir feryat yükseliyor. Çocuklar neden ölür? Masumlar neden acı çeker? Bu mu adalet? Leibniz geri adım atmaz, cevabı keskindir. Biz resmin tamamını göremeyiz. Sadece bir noktaya bakarız. Tanrı ise tüm tuvali görür. Yani adalet var. Ama bizim gözlerimiz kör. Yani bu karmaşa, bu acı daha büyük, daha iyi bir bütüne hizmet ediyor. Geriye tek bir soru kalıyor. Bu kusursuz, hesaplı düzende acının kendisi bile anlamlıysa isyan etmek hala bir hak mı? Camus gibi birinin sesi burada içimize fısıldar belki. Tam da bu yüzden isyan etmelisin. Ama Leibniz başka bir yanıt verir. Hayır, çünkü senin acın da, senin isyanın da sistemin bir parçası. Böylece sen kendi isyanını bile önceden kurulmuş bir saatin tik takları arasında yaşarsın. Ne garip değil mi? Bir yanda mutlak adalet, öte yanda hissedilen derin adaletsizlik ve ikisi de aynı evrenin içinde aynı anda haklı olabilir. Ve şimdi bir düşüncenin sonuna geldik. Ama tıpkı bir monad gibi bu son da yeni bir başlangıcın gölgesinde. Leibniz evreni sonsuz küçük aynalara böldü. Her birimiz o aynaların bir parçası olduk. Kendi içimizde evreni taşıyan, dokunmadan birbiriyle uyum içinde devinen sonsuz parçacıklar. Belki hala neden bu dünyada bu kadar acı var? Bu mu en iyi senaryo diye soruyor olabilirsin. Haklısın. Çünkü Leibniz'in evreni sadece mantığın değil, cesaretin de evreni. O, iyilikle kötülüğün, zorunlulukla özgürlüğün, akılla inancın ince bir çizgisinde yürüdü. Ve orada bile hep daha fazlasını aradı. Belki de bu yüzden Leibniz'in felsefesi bir cevaptan çok bir çağrıdır. Evrene değil, kendi içine bak diye. Çünkü ne kadar karmaşık olursa olsun her şeyin bir nedeni var ve sen de o nedenin bir parçasısın.
Bu videoda sadece bir filozofun düşüncelerini değil, aynı zamanda kendimizi dinledik. Varsın bu düşünceler birer monad gibi olsun. Birbirine değmeden ama aynı bütünün içinde titreşen sesler gibi. Burası bizim sahnemiz. İzleyen gözlere, düşünen kalplere selam olsun. Bir sonraki düşüncede buluşmak üzere, kendine iyi bak.